Kız bak hele şey, şundan korkuyorum. Güneşte çok büyük omzum.
Muğla Büyükşehir Belediye'mizle beraber zaten bu Turgutreis Gün Batımı sahilindeki plajımızı engelsiz plaj haline getirmiştik. Ancak şu anda yaptığımız yeni bir inovasyonla beraber dezavantajlı bütün bireylerimizin denizi daha iyi kullanabilmesi için daha otomatik bir sistemle neredeyse hiçbir yardım gerekmeksizin sadece bir buton yardımıyla denize hızlı bir şekilde erişmesi ve istediği dilediği zamanda da yine tam otomatik sistemle denizden geri alınması için bu sistemi arkadaşlarımızla beraber hayata geçirdik. Çok çok yakıştığını düşünüyorum ben Bodrum'umuza, Turgut Reis'imize. Pilot uygulamayı başlattık burada Günbatım plajında ve yine talep olan dezavantajlı bireylerden, engelli vatandaşlarımızdan gelen talepler doğrultusunda Bitez'imizde, Orta kentimizde, çiftliğimizde, her mahallemizde sırayla harekete geçirmeyi planlıyoruz. Dezavantajlı bireylerimizin rahat bir şekilde hayata karıştığı, caddesinden, sokağından, denizinden, meydanından, kent parklarından iyi bir şekilde yararlandığı bir Bodrum hayal ediyoruz. O yüzden yaptığımız ve çalışmaların hepsi bunun için. Bugüne kadar yaptığımız güzel ve başarılı işlere bir yenisini daha eklemenin de mutluluğunu yaşıyoruz ayrıca. Ben yeniden hem emeklimize, hem gencimize, hem kadınımıza, hem dezavantajlı gruplarımıza, hem şehit gazi yakınlarımıza daha faydalı, daha onların kentle iç içe yaşamlarını kolaylaştıracak hizmetleri yapmaya ve bu yönde çabalamaya devam edeceğiz. Bizleri de sağ olsun takdir ettikleri için, güzel şekilde teveccüh gösterdikleri için de kıymetli vatandaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz.
Turgutreis'te engelliler için yaptıkları bu hizmetten dolayı Sayın Başkanımız Tamer Mandalinci'ye ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Her şeyden önce vizyon içerikli bir çalışma. Türkiye'de bir ilk olduğunu öğrendim. Bu da bize başkanımızın yaptığı iş hasebiyle kıvanç verdi. Devamının da gelmesini istiyoruz. Son derece işlevsel, farkındalığı yüksek bir çalışma. Yani hareket kısıtlılığı yaşayan engelli bireyler için denizin hidroterapi maksatlı kullanılması çok önemli. Deniz ve güneş memleketi olan Turgut Reis'te bu farkındalığı yüksek projeyi kazandıran Tamer Mandalinci'ye herkesin huzurunda teşekkür ediyorum.
İsmim Mine Bilgin. Ben çok zorluk çekiyordum girip çıkmakta. Bu alet sayesinde harika bir yaz geçireceğimi düşünüyorum. Teşekkür ederim. <laughs> Çok mutluyum.
Kız bak hele şey, şundan.
Çok da güzel oldu sistem. Rica ederiz. Denize girebiliriz. Aynen, orada kolay. Arkadaşlarım da yardımcı olur orada.